Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elmalı kurabiye yaptık. Ve de şöyle oldu görüntüsü. Hadi siz videoyu izlemeye geçin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıcacık, mutlu olacağınız bir elmalı kurabiye tarifi yapacağım. Burada benim 3 adet orta boy elmam var. Sizin büyük boysa siz 2 adet de kullanın, elma rendeleyebilirsiniz. Benim burada elmalarım var. Buradan bir çay bardağı şekerim var. Ben burada bir çay kaşığı tarçın var. Ben bu elma ve şeker ve tarçını karıştırıp hemen ocakta kavuracağım. Sonra hemen ocakta kavurduktan sonra hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben hamurumu yapmaya geçiyorum. Benim burada bir çay bardağı yoğurdum var. Bütün şeyleri, malzemelerinizi aynı bardakta kullanın. Ben aynı bardakta kullanıyorum. Buradan benim şekerim var. Bir çay bardağı, bir de şöyle hemen böyle biraz bir yani bir yarım yemek kaşığı kadar bir şey var, yani şeker var. Şimdi hemen ben önce yoğurdumla ile şekeri eriteceğim. Evet, ben her zaman böyle bir çay bardağı şeker kullanırdım ama bugün böyle gözüme biraz az gelip şöyle bir yarım az gelip yarım yemek kaşığı kadar şeker daha ekleyeceğim. Şimdi bir çay bardağı şekerimi boşalttım. Şimdi bu yarım yemek kaşığını da boşaltıp bunları şimdi eriteceğim. Şöyle çırpacağım. Arkadaşlar ben şekerimle yoğurdumu çırptım. Ben böyle bazı insanların evinde pudra şekeri olmadı diye toz şeker kullanmak istedim. Ben bugün size toz şekeriyle göstermek amaçlı yaptım. Ben şimdi şekerimle yoğurdumu erittim. O da benim margarinim var. Margarinimi alacağım. Şöyle hemen buraya koyacağım. Yanında abim var, bana yardım ediyor. Unu dökecek. Şimdi ben buna elimle girişeceğim. Burada da bir paket vanilin var. Bir paket de kabartma tozu var. Şimdi ben hemen şöyle vanilinle kabartma tozunu boşalttım. Şöyle bunları önce margarini şöyle sıkacağım. Sonra da elimle hemen böyle yumruklamaya başlayacağım. Şu an arkadaşlar ben elmalı kurabiyenin hamurunu yapıyorum. Abim de yanımda bana unu dökmek için yardımcı oluyor. Hemen şöyle ben elimle giriştim.
Evet arkadaşlar, ben bunu yoğuruyorum. Abim 3. su bardağını da koyuyor. Biz yaklaşık 4,5 öyle 4-4,5 gibi koyacağız ama 4 de koyabiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurumu tezgahta yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, ben son zamanlar hep tezgahta yapıyorum hamurlarımı. Böyle bir Evet arkadaşlar, ben şimdi yapıyorum hamurumu. Toplatarak güzel bir, naif bir hamur yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben merdanemle bunları 5 milim kadar açacağım. Sonra elmalı kurabiyelerimi yapmaya hazırlanacağım. Şimdi arkadaşlar bunu yeniden toplayacağım. Naif bir hamur olmaya başlıyor. Kıvamı da çok güzel, yumuşacık, ele yapışmayan bir kıvam. Bunları da görmenizi daha çok isterim. Bu bizim özel tarifimiz oluyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi hamurumu açıyorum. İkiye böldüm hamurlarımı ortadan. Hamurlarım böyle oluyor. Çok güzel, çok da kıvamı iyi. Bu tarz videoları sık sık daha çok isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bu bizim misafirlerimizin, ailemizin beğendiği bir tarif. Şeklini ilk defa bu videoda göreceksiniz. Hiç görmediğiniz bir şekil yapacağım. Hemen ben bu merdane hamurumu hemen yoğurup geliyorum. Evet, ben hemen hamurumu hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunları yaptım. Böyle bunları dizdim böyle. Sonra bastırarak bu elmanın için harcını böyle yaptım. Bu gül şekli olacak aynı böyle. Çok güzel. Hiç görmediğiniz bir şekil. Şimdi ben bunu şöyle yapacağım. Tam bu ucuna alıyorsunuz. Şöyle kıvırarak böyle böyle sarıyorsunuz. Hemen şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, yaptım. Böyle oldu. Şimdi buradan bıçağımı alacağım. Şöyle ortadan keseceğim.
Kestim. Bunu alıp böyle koyup sonra kenarlarını böyle gül gibi aynı böyle kıvıracağım. Ve sonra böyle hemen pişirip servise sunacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da aynı şekilde yapacağım. Şöyle. Bunu da diğer güllerimin yanına koyup. Evet arkadaşlar, hemen bunu yapıp şimdi bunu hemen pişirip geliyorum ben. Evet arkadaşlar, benim elmalı kurabiyelerim böyle oldu. Güllü, tadı da gül gibi, şekli efsane. Şöyle içinin kıvamını size şöyle göstereyim ben size. Şu yumuşacık. İçi de böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuzda burada sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Sizin de yaptığınız böyle bu tarz böyle tarifler varsa yorumlar kısmına yazıp bunları da kanalımda seve seve yayınlarım.